Merhaba arkadaşlar. Bugün birinci kitap ikinci föy üçgende açıları işleyeceğiz. İç açılar toplamımız alfa artı beta artı teta, bakın burada 180 derece ve iki iç açı bir dış açı olacak şekilde alfa ile beta'yı toplarsam bakın burası, beta ile teta'yı toplarsam burası, teta artı alfa da burası olduğundan bu dış açılar toplamı da ikişer tane alfa artı beta artı teta geliyor. Ve 360 derece olmuş oluyor. Zaten bütün çokgenlerin dış açıları toplamı 360 derecedir. Birinci örneğimizde direkt iç açıları topluyorum. 5x artı 80'imiz 180'den 5x 100, x'imiz de 20 derece. İkinci sorumuzda A'nın da dış açısını bulayım. 95, bu sefer dış açılar toplamından gidelim. 95 artı 5x'imiz 360, 5x'imiz 265, x'imiz de kaç gelmiş olur? 53 derece. C şıkkında burada bir tam açı var bakın. 155, 70 daha 225, buraya 135 kaldı. 135, 15, 150, burası 30 derece. 90'dan 30 çıkardık. Burası 60 derece. 70, 60, 180'e tamamlarsak x'imiz 50 derece. D şıkkında ise hemen şu AHC üçgeninde 90, 20, 70 olacağı için demek ki bu açılarımız 35'er derece. 90'dan da 35 çıkartırsak x'imiz 55 derece olur. E şıkkında hemen ABC üçgeninde <clears throat> 70 ile B açısını toplayınca 2 iç bir dış 100 olacağı için demek ki B açısı 30 derece. Hemen şu küçük üçgende de 115 ile 30'u toplarsak yine 2 iç bir dıştan x'imiz 145 derece gelmiş olur. <coughs> F şıkkında 30, 40, 120 ve 20 verilmiş bize. Hemen şurayı devam ettirdim. 120'den dış açısı 60. 60 artı 20, bakın burası 80. Burada bir ne yapmış olduk? Bakın şurada bir bumerang, Citroen dediğimiz şekil oluştu. İçeridekileri toplayınca dışarı veriyordu bize. 80, 40, 120, 30 daha 150 derece.
İkinci sorumuzda açı ölçerle göstermiş açıları. Bakın şuraya kadar 20'ymiş. Tamamı 50 olduğu için buraya 30 kaldı. 95 dereceymiş. Bakın bu taraftan geliyor 95. O yüzden burası 95. O zaman 20 çıkarırsak 95'ten burası 75. 95, 30, 125, 180'e tamamladım. Burası da 55. Bize sorduğu ABC ile ACB farkı, yani 75'ten 55 çıkardım. Cevabımız 20 derece. Üçüncü sorumuz katlama sorusu. Bu katlama sorularında hemen iki şekli öncelikle birleştiriyorum. B'yi B üstü olarak buraya gelmiş. Burası 20'ymiş. Katlama yapıldığında bu şekilde deltoid oluyor. Bu kenarlarım eşit. Bu açılarım eşit. Birebir aynı üçgenler zaten bunlar. O zaman 52 ile 20'yi toplarsak burası 72 derece. İki iç bir dıştan. O zaman B de 72 derece. 72, 52 daha. 124, 56 kaldı. Açıortay olduğu için 28, 28 diye bölüştüler A açısını. 2020 TYT sorusu. A köşesiyle 3 tane kullanarak yapmış. B ile 9, C ile kaç tane kullanmam lazım diyor. Aynı şekli yapmak için. O zaman bu açıların hepsi aynı olduğu için bunlar 120'şer derece. Aynı şeyi B'de yapacak. 360'ı 9'a böldük hemen. Demek ki B açısı 40. B 40 olunca da 120, 160'tan C'ye 20 kaldı. O zaman ben bu 20, 20, 20, 20, 360 yapacağıma göre 360'ı 20'ye böldüm. 18 tane aynı üçgenden kullanmam lazım. C köşesinin etrafında döndüreceksem şekilleri. İkizkenar üçgen, bunu daha sonra daha detaylı inceleyeceğiz ama açı sorularına lazım bize. İkizkenar üçgende taban açılarım eşit ve dar açılar. Tabana inen dikimiz hem kenar ortay hem açı ortay oluyor. Yani aslında bu AH uzunluğu A'ya ait kenar ortay büyük V ile gösteriyorduk. A'ya ait açı ortay küçük A ile gösteriyorduk. A'ya ait yükseklik o da H'tı. Şimdi sorularda bize her zaman ikizkenar olup olmadığını söylemeyecek. Biz anlayacağız. Nereden anlayacağız? Şu 3 taneden ikisi olması lazım. Yani 3'ün ikili kombinasyonundan 3 ihtimal var. 1. Eğer bir üçgende tabana dik atılıp 2'ye bölüyorsa, kenar ortay oluyorsa yani. 2. Attığımız dik açıortay olarak gelmişse. 3. Eğer kenar ortayımız aynı zamanda açıortaysa bu üçgenler ikizkenar üçgenlerdir. Hemen eksikleri tamamlayabilirsin. Burada mesela açıortay yoktu. Burada kenar ortay yoktu. Burada da bakın 90'ımız yok. Hemen bunları tamamlayabiliriz.
İkizkenar üçgenim 80'di. Taban açılarım demek ki 50 50. O zaman bu da ikizkenar üçgen 70. Hemen burayı 180'e tamamladık. X'imize 60 derece kaldı. B şıkkında bakın burası da x ikizkenarlıktan. Şu ikizkenarlığı kullandım. Sonra da şu küçük üçgende sağdaki ADC üçgeninde bu C açısıyla 15 toplayınca x oluyorsa burası x eksi 15 yazabilirim. Büyük ikizkenarlıktan da x eksi 15 buraya gelir. O zaman x, x ve x eksi 15 yani 3x eksi 15'im 180 olacağından 195'i 3'e böldük. X'imiz 65 derece. C şıkkında ekstradan bakın şurada bir bilgi daha var. AC ile BC eşitmiş. Şunları da yazayım şekli. 115'in dışına aldım hemen 65. Bu küçük ABE üçgeninde 65, 65, 50 demek ki. Büyük de AC ile BC eşit olduğu için 65 ise buraya 15 kaldı. BED ikizkenar 15'i buraya aldım. 15, 15, 30. 150 olması için 115'ten 150'ye bir 35 derecelik x açısı lazım demek ki. Eş kibritler vermiş bize. Bunların uzunlukları eşit bakın. <clears throat> Ve ACE ile BDE doğrusalmış. Yani 140, 20, 20. 140'ın dışı 40. Burası da 40. 40, 40, 80 olduğuna göre demek ki buraya 100 kaldı. 100, 120, burası 60. Bu ikizkenar da bir açısı 60 olduğuna göre hatta burası eşkenar üçgen olur. X'imiz de 60 derece gelir. 2018 TYT sorusu aynı ikizkenar üçgenden 4 tane ile böyle bir şekil yapmış. Yani burası x, x, x. Yazdım buralara. O zaman şu açılar 180 eksi 2x olur. Bundan bakın burada 1, 2, 3 tane var. 540 eksi 6x. Bir de bir tane x var. Eksi 5x. Eşittir 360 olacağından 5x 180. X'imiz de 36 derecedir. 8. örneğimizde aynı ikizkenar üçgenden iki tane kullanılarak böyle bir şekilde elde etmiş. Bakın buralar eşit. Bakın şimdi bu A, A üstü C üçgeninde de bir ikizkenarlık oldu bakın burada. O yüzden ben buraya eğer x dersem bu da x'tir. Aynı üçgenler zaten. Bu da x artı 24'tür. AC ile A üstü C eşitliğinden yeni bir ikizkenar oluşturduk. Yine iki iç bir dıştan. Burası x artı 48'dir.
Zaten bize verilen sarı üçgenler ikizkenardı. Bu da x artı 48. Dolayısıyla 3x artı 96. 180'den 3x'imiz 84. X'imize de 28 derece kalır. BAC açısı zaten bizden de x'i istiyorlardı. Bu demin söylemiştim. Açıortay, kenarortay, yükseklik aynı oluyor. O yüzden hemen tabanı inen dik 2'ye böldüyse ben bunu hemen tamamlıyorum burayı üçgene ki ikizkenar üçgen olsun. Bu çizdiğim BD'de çift çizgi olsun. 25, 25 oldu bu ikizkenarlıktan. Tabanı inen dik 2'ye böldüğü için 2 iç bir dıştan bakın burası 50. Bu da ikizkenar oldu. 50, 50, 100. Buraya da 80 kaldı. Bizden ABC istemişti. 80, 25 daha. 105 derece geldi cevabımız. Yine bakın açıortay dik geliyor. Dolayısıyla bu ikizkenar üçgen. Bunlar eşit. AB ile AC eşit. Soruda şöyle bir bilgimiz var. BE 2 tane BD'ymiş. Bunlara KK dersem demek ki BE dediğim şey 2K olmuş olur ve BE ile BC eşit gelir. İkizkenar üçgen olur. 75, 75 olması için demek ki burası 50. 75, 75, 150, buraya 30 kaldı. ABCD ikizkenardı. 50 buradaysa 50 olması için x'imize de 20 derece kalmış olur. Tam ortasından önce kaldırmış. Yani ilk başta da ikizkenar üçgen bakın şu. Sonra da AK ya da AB eşit oluyormuş ve bu açılar eşitmiş açıortay şeklinde OAK ile KB alfa alfa. O zaman bu 2 alfa ise burası da 2 alfa. Bunun tamamı 2 alfa artı 40 oldu. Bu ikizkenar üçgen olduğu için burası da 2 alfa artı 40. O zaman 2 alfa artı 40'tan 2 tane var. Bir de alfa var. Yani 5 alfa artı 80'imiz 180. Alfamız da buradan 20 gelmiş olacak. Bizden AOB'yi istemiş. O zaman buralar bakın 40 40 geldi. 20 20'den alfa alfadan 40 40 80. Tepe açımız da 100 derece olmuş oldu. C köşesi etrafında ikizkenar bir üçgeni önce çevirmiş. Çevirdiği zaman da B üstü AB üstüne kalmış. Dolayısıyla bakın şu BC, bu B üstü C, bunlar eşit gelmiş oldu. Baştaki üçgenim de ikizkenar üçgendi. Onu da unutmayalım. O zaman şuralara alfa beta dersem şurası bakın alfa artı beta'dır. Ve burası da alfa artı beta olmuş oldu. Yani totalde 3 alfa artı 2 betamız 180 olmuş oldu. Ve bizim ikizkenar üçgenin taban açıları alfa artı beta verdi. O yüzden döndürdükten sonra da bir şey değişmeyeceği için burası da alfa artı beta'dır. Burası da alfa artı beta olması için burası da alfadır.
Şimdi şu B üstü K C üçgeni, şu aradaki küçük üçgende 2 beta var, alfa var. Diğer açıya 2 beta var. Alfayı alınca ne kalmış oldu? 2 alfa kalmış oldu bakın. 180'e tamamlatmak için. Benden B üstü KC 2 alfanın alfaya oranı sorulmuş. Yani cevabımız 2 oldu. Eşkenar üçgen, düzgün üçgenimiz. Açılarımız 60'ar derece. Bütün kenarlarım eşit. İkizkenarda söylediğim özelliklerin hepsi yine burada da geçerli. Eşkenar üçgen olduğu için hemen kenarları işaretledim. 60 olması için 35, 60, 60 yazdım ve bakın burada da yeni bir ikizkenar çıktı. ABD üçgeninde 35 ise 35, 70, yukarısı 110 olacak. 60'ı çıkardım. 50 derece kaldı X açısına. Sonra 14'te 60'ı gördünüz. İki tarafta bakın eşit. Hemen orayı üçgene tamamlıyorum ki tepe açısı 60 olan ikizkenar üçgen eşkenar üçgen olsun. Hemen işaretimi de koydum. 60, 60, 60 geldi ve burada ABD üçgeni de yine bakın yeni bir ikizkenarlıktan buraya 20 taşındı. Buraya da 140 kalmış oldu. 140, 60, 200. X'e demek ki 160 derecelik bir açı kaldı. 15. sorumuz aslında güzel bir soru ama bize çözümünü gösterdiği için kolay da bir soru aslında. Bu 140, 20, 20 olan üçgeni getirmiş dışarıya, buradan tersten yapıştırmış bakın. AD ile BC eşit olduğu için. Dolayısıyla buralar 20, 20. 140'ın da işte 40 olduğu için bir önceki soruda çözdüğümüz gibi 60 var bakın 20 artı 40'tan her iki tarafa eşit olduğu için hemen D üstü ile B'yi birleştirince bu da çift çizgi oldu ve 60, 60, 60 geldi. 140'tan 60 çıkardım, buraya 80 kaldı ve o da A, D üstü ile D üstü B ikizkenar olduğu için 80, 50, 50 olacak. 20'miz var. X'e 30 derece kalmış oldu. Burada bitirmiş bulunmaktayız. Görüşürüz arkadaşlar.